Gençler merhaba. Şimdi e, bu soruda e, termik ve dinamik basınç merkezlerini, yani sürekli basınç merkezlerini tekrar hatırlayacağız. E, alçak ve yüksek basınç özelliklerini de hızlı bir şekilde gözden geçireceğiz. Şimdi soruda bizden dinamik basınç merkezi ve bu merkezdeki hava hareketinin yönünün doğru olarak gösterildiği seçeneği istiyor. Burada önceliği olarak şunu hatırlayacağız. Dinamik basınç merkezleri nerelerde görülür ya da termik basınç merkezleri nerelerde görülür? Termik basınç merkezleri dediğimiz zaman bir tanesi sıfır derece enlemi üzerinde görülen termik alçak basınç merkezidir. Ve burası sürekli sıcak bölge olduğu için sürekli yükselici hava hareketleri söz konusu olduğundan termik alçak basınç merkezi oluşmuştur. Bir diğeri de doksan derece enlemi üzerindeki, yani kutuplar üzerindeki e, termik yüksek basınç merkezidir. Burası da dünyanın sürekli soğuk merkezi olduğu için burada da hep alçalıcı hava hareketi söz konusu olduğundan termik yüksek basınç merkezi e, meydana gelmiştir. Dinamik basınç merkezleri ise dünyanın günlük hareketinden doğan sapmalardan meydana gelir. Dolayısıyla bu sapmalardan dolayı bir tanesi otuz derece enlemi üzerinde dinamik yüksek basınç merkezleri oluşur. Bir diğeri de altmış derece enlemleri üzerinde dinamik alçak basınç merkezleri oluşur. Şimdi bu bilgiden yola çıkarak ben şunu anladım. Dinamik basınç merkezleri dediğimiz zaman aklımıza otuz ve altmış derece enlemleri geliyor. O halde o zaman ben hemen şunu görüyorum. C seçeneğinde doksan derece enlemi üzerinde gösterilen bir merkez olduğuna göre C seçeneğini otomatikman eleyebiliyorum. Çünkü C seçeneği bir termik yüksek basınç merkezinin olduğu alanı gösteriyor. Şimdi diğerleri ise otuz ve altmış derece enlemlerini gösteriyor. Dolayısıyla dinamik basınç merkezleri. Fakat burada ben şunu bileceğim. Bir, hangi işte otuz derece dinamik basınç merkezi hangi basınçtır? Yani yüksek midir, alçak mıdır? Ya da altmış derece enlemleri üzerinde yüksek basınç mı, alçak basınç mı görülür? Az önce söylediğim gibi otuz derece enlemleri üzerinde dinamik yüksek basınca hakimdir. Neden? Çünkü e, yükselen hava dünyanın günlük hareketinden dolayı otuz derece enlemleri üzerinde sapmaya uğrar ve bu sapmanın etkisiyle alçalıcı bir hava hareketi meydana gelir. otuz derece enlemleri üzerinde havanın dikey yönlü hareketinin alçalıcı oluşması sonucu burada bir yüksek basınç merkezi oluşur. Buna da dinamik yüksek basınç merkezi diyoruz. altmış derece enlemleri üzerinde ise çevreden gelen yatay hava hareketliliği altmış derece enlemleri üzerinde birleşerek hava yükselmeye başlar. Yani yükselici bir dikey hava hareketi oluşur. Bunun sonucunda da altmış derece enlemleri üzerinde Dinamik alçak basınç merkezi meydana gelir. Şimdi burada bunları bilmemizin yanı sıra bir de yönleriyle ilgili sembollerdeki şekillere dikkat etmemiz lazım. Şimdi burada şekillerde bir sapma yönü var. Gördüğünüz gibi bakın şurada sapma yönü ok işareti kimilerinde dışarı gösteriyor ve kimilerinde sola doğru bir sapma var. Kimilerinde de bakın ok işareti içe dönük gösteriyor ve sağa doğru bir sapma yönünü gösterdiğini görüyoruz. E, dolayısıyla bunlara da baktığımız zaman bu yönlerin de e, bir anlam ifade ettiğini daha önceki derslerimizde söylemiştik. Kuzey yarımküredeki bir merkezde sapma yönü daima sağa doğrudur. Yani saat yönünde bir sapmadır. Dolayısıyla sapma yönü sağa doğru olan merkezin ben kuzey yarımkürede bir merkez olduğunu hemen düşünebiliyorum. Sola doğru bir sapma söz konusuysa şurada olduğu gibi onun da ben güney yarımkürede bir merkez olduğunu düşünüyorum. Eğer ok işareti içe dönükse bu merke- çevreden merkeze doğru bir yatay hava hareketinin olduğunu gösterir. Dolayısıyla bu yatay hava hareketi alçak basınç merkezini simgeler. Eğer ok işareti dışarıya dönükse bu da merkezden çevreye doğru bir yatay hava hareketinin olduğunu gösterir ki bu da bir yüksek basınç merkezi olduğunu bana gösterir. Şimdi burada seçeneklere baktığımız zaman C seçeneğini elemiştik. E seçeneğinden başlayalım. E seçeneği altmış derece enlemi üzerinde. Dolayısıyla burası bir dinamik alçak basınç merkezi olmalıydı. Değil mi? Burada alçak basınç merkezi görülmeli. Dinamik alçak basınç merkezi. Peki bu dinamik alçak basınç merkezi doğru mu gösterilmiş? Bakıyorum, e, ok işareti dışa dönük. Dolayısıyla çevreden, e, pardon merkezden çevreye doğru bir hava hareketliliği var. Oysa ki bu merkezden çevreye doğru hareketlilik neyi ifade ediyordu? Yüksek basıncı ifade ediyordu. Dolayısıyla bu doğru bir ifade olmamış, yanlış seçenek olarak işaretliyorum. D seçeneğine bakıyorum. D seçeneğinde otuz derece enlemi neydi? Dinamik yüksek basınçtı. Dinamik yüksek basınçta ok işareti yönü dışa dönük olacaktı. Aynı burada olduğu gibi doğru. E, fakat peki bulunduğu yer, gösterdiği yön doğru mu? Bakıyoruz, sapma yönü sağa doğru, şöyle bir sağa doğru sapma var. E, bu sapma kuzey yarımkürede bir merkez olduğunu gösterir. Fakat bulunduğu enleme baktığım zaman ben D seçeneğindeki merkezin ekvatorun güneyinde yer aldığını görüyorum. Bakın, eğer bir enlem derecesi güneye indikçe artıyorsa orası güney yarımkürede bir merkezdir.
Kuzeye doğru gittikçe artıyorsa o kuzey yarımkürede bir merkez olduğunu gösterir. Dolayısıyla burası otuz derece enlemi güney yarımkürede. O zaman sapmanın yönü sola doğru olmalıydı. Fakat burada sağa doğru bir sapma olduğu için D seçeneğinin de yanlış olduğunu görüyorum. B seçeneğine bakıyorum. B seçeneğinde altmış derece enlemleri üzerinde ne olmalıydı? Dinamik alçak basınç merkezi olmalıydı. Yani yatay hava hareketliliği çevreden merkeze doğru olmalıydı. Ok işaretinin şuradaki ok işaretlerinin yönü nereyi göstermeliydi? İçeriği doğru göstermeliydi. Buradaki dışarıya dönük göstermesi bunun bir yüksek basınç alanı olduğunu gösterir. Oysa altmış derece enlemleri üzerinde ben alçak basınç olduğunu biliyorum ve bunu eliyorum. A seçeneği kaldı elimde. Bakıyorum e, ok işaretinin yönü merkeze doğru. Bakın şuradaki ok işaretleri içeriye dönük. E, dolayısıyla bu çevreden merkeze doğru bir yatay hava hareketinin olduğunu gösterir. Bu bir alçak basınç ifadesidir. Aynı zamanda sapmanın yönü sağa doğrudur. Bakın gördüğünüz gibi şöyle sağa doğru sapma olduğunu gösteriyor. Burada altmış derece enlemleri üzerindeki merkezin kuzey yarımkürede olduğunu gösterir. Bakıyorum kuzeye gittikçe enlem derecesi arttığına göre evet doğru, bu bir kuzey yarımkürede merkez. Dolayısıyla hem yönü itibariyle hem de basınç merkezi itibariyle A seçeneği doğru olarak gösterilmiştir diyorum. Doğru cevap A oluyor sevgili öğrenciler. Evet, bir başka konuda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.